yirmi gol atıp, üç gol yedi. Galatasaray, Trendyol Süper Lig'de geride kalan bölümün en iyi hücum ve savunma yapan takımlardan biri olarak öne çıktı. Ligde geride kalan bölümde yedi galibiyet, bir beraberlik yaşayan sarı-kırmızılı takım, rakip fileleri yirmi kez havalandırırken kalesinde sadece üç gol gördü. Ligdeki on sekiz takım arasında en skorer olarak ön plana çıkan Galatasaray, savunma anlamında ise Göztepe'nin iki, ardından en iyi savunma yapan ikinci ekip oldu. Sarı Kırmızılılarda Mauro Icardi beş, Eren Elmalı ve Barış Alper Yılmaz üçer, Victor Osimhen ile Yunus Akgün ikişer, Lucas Torreira, Leroy Sané, Davinson Sanchez ve İlkay Gündoğan ise birer kez gol sevinci yaşadı. Galatasaray'ın bir golünü ise rakip oyuncu kendi kalesine attı.